Balıkesir'de yani böyle 19 Mayıs Gençlik ve Spor etkinliklerin olması çok güzel, iyi bir şey. Ahmet Akın'a da teşekkür ediyoruz, sağ olsun.
Etkinlikler çok güzel. Kuvayi Milliye Şehri Balıkesir'imize yakışan bir etkinlik olmuş. Çok güzel düşünülmüş. Şehrimizi tanıtmış, tanıtım amaçlı da çok güzel etkinlikler olmuş. Ben çok beğendim.
Çok mutluyuz. Çocuklar için de çok fazla etkinlik var. Konserler de çok güzel. Her şey çok güzel şu an itibariyle.
Balıkesir halkı olarak çok mutluyuz. Çocukluğumuzdaki bayramlığı tekrardan yaşamış olduk ve çok mutluyuz.
Bu yaşıma kadar ilk defa görüyorum böyle bir aktivite. Güzel de eğlenceli geçti. Çok teşekkür ederiz bu şekilde aktiviteler yaptığı için farklı farklı. Renk kattı bence.
Ben 22 senedir böyle bir şey görmedim burada. Gerçekten mükemmel ve belediye başkanımızı kutluyorum.
Zaman geçmek
Sarhoş.